Part iki videosuyla sizlerleyim. Biliyorsunuz ki video sığmadığı için iki video şeklinde yapmıştım. Detaylı temizlik yapmayı sevdiğim için temizliklerim uzun sürüyor. Neyse, bugün kayınvalidemgilde sabah erken uyanıp kendi evime geçtim. Tek başıma. Taşınma vlog videom da gelecek. Diğer evin anahtarını teslim ettik. O yüzden artık o evle işimiz bitti. Yeni evde o kadar mutfak dolapları kirli ki anlatamam. Gerçekten bugün o kadar zorlandım ki kollarım, sırtım, her yerim ağrıyor. Daha sonra kayınvalidemgilin oraya geçmek için son sefere koşarak yetiştim. Tabii arada yolları şaşırıyorum çünkü daha buraya alışamadım. Sabah kahvaltısıyla durduğum için hemen yemek yedim. Daha sonra da yorgunluk kahvemi içtim. Bu arada bu temizliği yaptıktan sonra bir de yemek pişirdim. Benim büyük ablam eve geldiği zaman hem ev temiz olup hem de yemek pişirilince çok mutlu oluyordu. Fasulyeleri de bu arada böyle yapmadan pişiremiyorum. Hemen konumuza geri dönelim. Mutlu olacaklarını düşündüğüm için yemek de hazırladık. Ev hem temizlik hem de güzelce yemek kokuyordu. Mutfağın dolapları çok güzel parlıyordu. Üst dolapların her ne kadar içini yapamasam da yine de ev sahibini çok mutlu ettik. Bu bana yeterli. Yemeklerin lezzeti de gerçekten şahane olmuştu. O da gelince bize kahve yaptı. Derken hafif bir sakarlık oldu. Neyse, videolarımın devamı için beni takip etmeyi unutma.